O sesiydi galiba. Ya Allah senin belanı vermesin ya. Yeter. Herkese selam arkadaşlar. Bugün Duisburg Calais yolunda bir gün geçireceğiz. Duisburg Calais yapacağız. Tabi inşallah birinci hemen ve bana çakmaz ama da videosunu şimdi koyarım. Görürsünüz. Yani adamlar sollayacağım derken çarpıyor, sonra ban yiyor. Yavaştan çıkalım. Önceki şey kadar çıkmam zor olmadı. Şuraya bakalım da kimse yok. Bugün Duisburg Calais yolunda bir tur atacağız bakalım. Navigasyonu işaretlemeyi unutmuşum da. İşaretlerim birazdan. Sollama yapsam diyeceğim. Devrilmiş adam. Harbi devrilmiş adam galiba. O sollamaya çıkan değil miydi ya? Oo. Ben şöyle döneyim. Yavaşça. Şöyle doğru semi. Çarpmayayım adamı. Burada bayağı bir trafik oluşmuş galiba. Benden adam gelmiyor. Basalım biz. Büyük ihtimal direksiyon kendini toplamasını kapatacağım. Rahatsız ediyor biraz yani, özellikle E T S iki multiplayer'da. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birazcık sıkıntı yaşandı. Geçemedim trafiğe. Neyse ki şimdi şöyle şuraya ben bir çekeyim. Navigasyonumu işaretleyeyim öyle. Şöyle Duisburg'dan Calais. Şurada bitirelim işte. Aynı anda çarptık bir şey, neyse. Kimse yok, çıkabiliriz. Heh, neyden bahsediyordum en son? G yirmi dokuz ile ilgili ayar videosu çekmeyi düşünüyorum. Bir de e, çoğu kişinin E T S iki ile ilgili merak ettikleri var. İlk öncelikle direksiyon kendini toparlıyor ama toparlamasa daha iyi. Çünkü E T S iki özellikle multiplayer'da hani anlık refleks yapmanız gerekiyor ve o anda direksiyon kendini topluyor.
Şöyle, bakın şöyle yapayım. Gördüğünüz gibi. Aha, kamera uçtu. Aa, önden, önden adam geliyor. Bu öndeki adamda biraz önce lag vardı. Aha. Şuradan bir sollamaya çıkayım ben. Hayda, adam da yüz on basıyor galiba. Buradan karşıdan adam gelirse sıçtık gibi. Galiba bu adamı da geçmem gerekecek. Şöyle. Ay oradan alalım ki. Bak şunu yapmayın işte. Uy. <laughs> Helal be. O adam olmasa var ya banı kafama yemiştim, yemin ediyorum. O adam olmasa banı kafama yemiştim. Adam harbi iyi tırcı çıktı. Ne yaptı be adam öyle ya. Bak o anlık işte. Direksiyonu böyle yaptım, kendini toparlamak için zorladığı için düzgün yapamıyorum sertleştiği için. Öyle bir sorun oluşturuyor. Yalnız adam harbiden iyi geçti ha. Vallahi bana yardım. Direkt alt F dört at. <laughs> Pardon. Şöyle basayım ya. yüz ona bir girelim bakalım. Bu arada webcam'in sallanması webcam'i koltuğa koyduğumdan dolayı koyacak yerim yoktu direksiyon kamerası için. Ben de webcam'i koltuğuma koyayım dedim. Arada bir düşüyor onun yüzünden. Ne oldu lan o zaman? Adam gelmiyor ben. Lan Allah senin belanı vermesin. Abi yedi yüz otuz yedi ne yazalım hemen şöyle. Adam bir korksun bakayım. Ay gelme sen gelme sen gelme. Sen çarparsan o adama çarp. Umurumda değilsin tam benim. Neyse biraz daha bakalım hasar alır mıyız? Hasar alırsak fix çekeriz doğrusu. Fix var değil mi? Ya bak yine aynısı daldım var ya adama çarpıyorum yemin ederim ya. Şu kamerayı bir düzenleyeyim ya. Ha, şöyle kalsın. Ben de şöyle düzgün oturayım da. Vay vay Volvocular. Oradan adam geliyor galiba. Ben geçerim ya. Alttan geliyormuş zaten. Bir an korktum.
Skoda'lardan her zaman kaçıyorum. Çok yaşadım bunu. Olursa kurum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Maalesef yine bir adam bana çarptı. Navigasyon kontrol etmeden sollarsanız böyle oluyor işte ya. Gerçekten. Tırı yüzde kaça sardı bakalım. Yüzde yirmi dört iyi. Şimdilik herhangi bir şeye gerek. Direksiyon kendini kilitledi. Motor arızası verdi mi kendini de kilitliyor. Korkmaya başladım artık bu adamlardan ya. Şöyle. Oradan bir konvoy geliyor. Şöyle ben bir geçeyim şuradan. Abi benim dorseme girmeyin. Türk bir de neden bu korna çalışmıyor onu bir çözemedim ya. Bak iyi korna, havalı korna, normal korna, ikisine de basıyorum ama çalışmıyor. Kalabalık yerlerde çalışmıyor galiba. Öyle bir şey tahmin ediyorum ama. Fikrim yok. Bakayım ne kadar mesafemiz kalmış. Görebilirsin diyecektim. Bak şunu şunu yapmayın işte ya. Sen girmeyeceksin değil mi benzine? Helal be. Orada bir şey olacak ama adam bu hızla buraya giriyorsa bir şeyler olur tabii. Ne ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Al işte. Al Skoda yine bütün her şeyin ağzına sıçtığına göre. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Manyak mısın ya? Gir içime gir sanki. Allah Allah. Takmışlar Skoda kullanmayı bilmeyenler iki sıfır motora. Yemin ederim. Harbiden manyak bir adam bu ya. O şimdi birisine çarpışacak, ban yiyecek yalnız ha. Ben de şu adamı şöyle bir geçeyim. O adam karşıdan gelmiyordur herhalde. Ben seninle geçeyim mi kanka? Adam bak Skoda'yla bir yerlere çarpa çarpa gidiyor.
Ben şu pahalı bir kamerayı iki yüz lira almıştım. Yabancılarda on dolar. <laughs> Oh, bakalım. Biz galiba bugün yolu biraz zor gideceğiz ama neyse. Bakalım. Şu an ben bir şöyle geçeyim de. Ne kadar kalmış bakalım. iki yüz yirmi yedi kilometre, çok iyi. Of, şöyle benzinliğe girelim çıkalım. Bu arada biraz önce deprem olmuş. Adamla eş eşe gidiyoruz. Var ya, çarpışacağız, çarpışacağız biz bu adamla, benden demez. Adam hiç ayrılmıyor ki şeritten. Bir azıcık sağa gitsen. Adamsın sen. Ama benim şuradan sağa dönmem gerekiyor. Heh, şöyle. Adam hiçbir şey olmadı ya, değil mi? Oy. Adam dorsaya çarptı baba. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? yirmi iki, on altı. Harbiden ayıp ya valla. Çarpıp çarpıp duruyorlar. Ben şu adama girmeyeyim de. Geçeceğim adamla çarpışmam inşallah. Geçtim.
Bu arada kamerada nedense benim F P S'im düşük ama aslında yetmiş beş seksen F P S alıyor mu oyunda? Nedeni ben de belki kamera otuz F P S olduğundan dolayıdır. Şöyle. Neden sahasını açık unutmuş bir fikrim yok. Ben yine yirmi iki on altı bir raport edeyim de. yirmi iki on altı. Driving, trolling, Netflix driving. Heh. Ayıp böyle şeyler ya. Slash fix. Karais'e vardık beyler. Garaja falan da bitiririm video bitme. Şu adam bunu bir daha yapsın da ben. Bir daha bir rapor edeyim. Bak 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 bak. Bak bak herkes trollüyor bak. Hayvan herif. Gel buraya hayvan herif. Hadi yürü bak ya. Hah gel. Ne oldu lan? S yirmi iki on altı. Evet arkadaşlar yine bir aksilik yaşandı ve devam ediyoruz. Calais'e vardık. Şimdi otele gidip bitireceğim videoyu. Şöyle. Hatta şurada bitireyim ben. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Biraz uzun bir video oldu ama ben keseceğim videoyu. Kendinize iyi bakın. Aklınızda soru varsa yoruma yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.